Evet, şimdi Kocayayla'da gelin arabasının yanındayız. Sırf bu şölen için özel olarak getirildi bunlar. Kültürümüzü yaşatma adına, evet, gelin arabasının peşindeyiz şimdi.
Peşine peşine yardım yanına ben namussuz düşene.
Vallahi biraz yürümekte sıkıntı çekiyor herhalde. Biraz nazlı. Gelin de nazlı olduğu için onu getirenler de nazlı.
Emre, bu güzel kültürün, bu güzel adetin kaç yılı var?
Vallahi ben bildim bileli var artık yedi yüz sekiz yüz yıl Türk kültürü olduğundan beri bu güzel geleneğimiz tabi var. Evet.
Düğün sahibinin, düğün sahibine yakın olan, konuklar arasında bulunan konukların en ulusu, en hatırlısı, en paralısı indirir değil mi? Şimdi burada koca başkan var. AK Parti Bursa İl Başkanımız var. Başkanım bizde bir şey kalmadı. Evet. En hatırlı, en ulu başkanımızı alıyorum buraya.
Malumunuz olduğu üzere bu arabanın içerisinde e, iki gelinimiz var. Bir tanesi yabancı. Bugün malumunuz olduğu üzere yine Avrupa Birliği projesi kapsamında ilçemizde bulunan öğrencilerimizin içerisinden gönüllü olarak istekli olan bir hanım kızımızı bugün gelin arabamızda bulunduruyoruz. Şimdi onun gönlünü etmek için ilçe kaymakamı olarak da kendisine bir altın takıyoruz ve altınını takarak arabadan indiriyoruz. Siz de uygun görürseniz Kelesli değerli hemşehrilerim, uygun görür müsünüz? Eyvallah. Yabancı olan gelsin bakalım, hangisiydi ben? Evet.
Çekin hocam, değil mi?
Eyvallah. Şimdi şey yapalım. Tamam. Ha, bunu da açalım da. Sonra bak sen çok para çok para diyorsun, al sana çok para işte dana.
Çok para, çok para hem
Altın ya. Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun. El mi öpeceksin? Neyse tokalaşalım. Ya, gel, gel. Tamam. Gel işte. Gel, gel. Gel.
Evet. Biz e, Bulgaristan'dan getirdiğimiz gelini indirdik. Şimdi gelelim bir de bugün çifte düğün var, çifte gelin var. Gelinin bir tanesi Bulgaristan'dan geldi. İlçemiz kaymakamı onu razı etti. Şimdi bir de Keles'in gelini var içeride. Evet belediye başkanım buyurun.
Keles gelini zor ikna olur.
Öyle altınla kandıramazsınız yani.
Kız evi naz evidir, yapacağız öyle.
Burada naz, naz olmaz, buyurun.
Evet.
Fazla naz aşık usandırır, in aşağı
İnmek istemiyorum.
Olur olur.
çabuk.
İnmek istemiyorum.
Çok na, çok az naz eden e, muradına ermesi için hadi bakalım, fazla nazı istemiyoruz.
İnmeyeceğim diyor. Yabancı kolay indi ama Türk.
Valla Keles gelini biraz Nazlı oldu ama evet, şöyle bir dönelim bakalım Sedat Başkanım ne takıyor size?
Dön dön şöyle kamerayı dön.
Evet, Sedat Başkanım bir küçük altın taktı. Reis Bey'den bir yüzlük, Besaç'tan bir ellilik.
Çilekler, kirazlar tabii şölenimizin misafirlerine armağan edilecek ve hemen ardından huzurlarınıza Ankaralı Ayşe gelecek efendim, bekletiyoruz. Hazırlandı kendisi, buradalar. Evet, coşkuya hazırlar.
Yalvarırım üzülme, kader ayırdı bizi. Yalvarırım üzülme, kader ayırdı bizi. Bize çok göründe, yanında ben olmadım mı? En gariban günlerinde, yanında ben olmadım mı? Annem hocam neredeydi? Derdini ben ölmedim mi? Çok seveli neredeydi? Derdini ben ölmedim mi? Yapılmaz ki, yapılmaz ki, Ayşe'ye bu yapılmaz ki. Kirlenmiştir derdine, sokaklara atılmaz ki. Karım Canım da canım var, bile bile ezilmez ki. Öyle olsun, ne yapalım? Her şeyimi aşkım sana. Her şeyimi helal ettim, kalbim sana sakın olsun. Bütün eller havada sevgi var istiyorum. Bütün eller çat gibi. Şu güzeller bak. Sev dedin de sevmedik mi? Sana kıymet vermedik mi? Sev dedin de sevmedin mi? Sana kıymet vermedim mi? Bedenimde bir can kaldı, istedim de vermedim mi? Şu bedende bir can kaldı, istedim de vermedim mi? Daha güçlü yapılmaz ki Ayşe'ye bu kirlenmiştir sokaklara. Karıncanın da canı var, bile bile ezilmez ki. Öyle olsun, ne yapayım? Her şeyimi kalbim sana.
Her şeyi helal ettim, aşkım sana zıkkım olsun. Ama vefasızdın, ama hayırsızdın, ama peki tam sen, sen benim ilk göz ağrımdın. Öyle olsun be bir tane, öyle olsun. Ne yapalım? Senin dediğin gibi olsun. Ama, ama şunu unutma. Her şeyimi sana helal ediyorum desen, her şeyim sana helal desen, aşkım sana, sevgim sana, yanan bu yüreğim sana, haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun de, zıkkım olsun. Öyle olsun, öyle olsun, ne yapalım, öyle olsun. Her şeyimi feda ettim, aşkım sana zıkkım olsun. Her şeyimi helal ettim, kalbim sana. Haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun, evet, zıkkım olsun. Seviyorum diyeni severim, mezara girersen ben de gelirim. Sen daha çok ben de olayım. İkimiz bir yastıkta ben sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. İkimiz bir yastıkta ey sevgilim, benim sevgilim. Alkışlar buradan. Nereden?
Yaratmış, ayrılanlar ömür boyu ağlarmış. İpek saçlarıma beyaz gül takmış, çiçeklerden daha güzel sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. Çiçeklerden daha güzel sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. İkimizi görenler yakışmış desin, eşimiz dostumuz gezmeye gelsin. Yolumuz bir kuzumuz olsun, mesut bir yolumuz olsun sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. İkimiz bir yastıkta ölük sevgilim, benim sevgilim, canım sevgilim. Hadi hanımlar, yukarıdaki hanımlar, neredesiniz? Alkış, alkış!
Arkadaki kızlar beyler, beyler, eller, havada! Kaldır kolları Allah, Şıkıdım şıkıdım şıkıdım, oynat göbeğini ah, şıkıdım şıkıdım şıkıdım, kaldır kolları oyna. Şıkıdım şıkıdım şıkıdım, oynat göbeğini oyna. Şıkıdım şıkıdım şıkıdım. Şaştım kaldım bu işe, aklımı vermedi. Saygısızlık biz bunu gelmedi. Aşkımız buraya kadar, aşkımız buraya kadar. Yükseklerden sana, bana baksana, hatta kapris yapsana, bitti buraya kadar. Sana, sana, sana. Aşkımız buraya kadar, aşkımız buraya kadar. Düştük artık çok zaman. Şartlar ne olursa olsun, sevdim sana bana. Şaştım kaldım bu işe, aklım ermedi. Saygısızlık biz bunu hiç sonu gelmedi. Aşkımız buraya kadar, aşkımız buraya kadar. Yükseklerden sana, bana baksana, hatta kapris yapsana, gitti buraya kadar. Sana, sana, ya sana. Sabrım kalmadı, aşkımız buraya kadar, aşkımız buraya kadar. Yükseklerden sana, hatta kapris yapsana, kafanı salla, salla ya salla. Artık sabrım kalmadı. Aşkımız kelese kadar.
Sevdanın ateşiyle ben bir daha yanmayacaktım. Gözüm sende, gönlüm sende, böyle kör olmayacaktım. Sonra dönüp kendime lanet edip kızmayacaktım. Aşk bende, sen ellerde, hayat geçmez. Gözlerimde gece oldu, ne sevdiğini unuttum, öylece bir yolda koydum. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık. Gözlerimde gece oldu, ne sevdiğini unuttum, öylece bir yolda koydum. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık.